Az siktir.
Yiğit Kayatekin. Evet hocam. Bugüne kadar günde kaç soru çözdün Yiğit? Hocam çözmedim.
<laughs>
Kendisinin efendisi olmayan hiç kimse özgür değildir.
I go B.
Kes.
I go. Online derste CS oynuyorum amına koyayım. Haberleri çıkayım hadi.
Helal olsun reis. Gurur kaynağı. Dön A, dön A.
A A A koyayım A A. A'nın neresi olduğunu biliyor musunuz ya?
Nere ora?
Aç bunu bak.
<laughs>
Ne diyorsun lan?
Beni diyorum.
Bir.
Ah be.
Daha ne yapayım? İki kişi almışım. Arkadaşlar biraz oynarsak yalnız.
Kes lan sen.
Bana mı dedin reis?
He.
Bir derdin varsa buyur bana de. Gergin mi? O ne?
A A A A.
Sanki adamları yeni görüyor gibi oynuyorum. Çok rahatım ya. O ya ben almışım şimdi yani. Mayım lan tutacağım ben. Hadi göreyim koçlarım, yürü hadi. <laughs> Bu sefer de Emre tek başına B'ye gidiyor. Şimdi bağıracak B B B diye.
B B.
Ya arkadaşlar.
Girdi. Çok güzel. Birinin pingi var bak. Birinin pingi var. Net alırsınız. Double door büyük ihtimal.
Rizeli'nin değil mi? Rizeli'nin pingi var.
Evet, evet. Sağ.
Ananın
Çaykur net. Zeus aldım, diffuse alacağım. Al sana atacağım. Al sana attım ha.
Atma.
Attım.
amı maç.
Çaykur Rize vurdu beni.
Bak 3.
<laughs> Mit mitte. AWP. AWP AWP am.
Ne kadar bitti?
Öldün bak, iyiyiz. <laughs> Geldi sağında lan, sağında.
Niye çıkamadım orayı ya? Eşek gibi amına sikeyim senin. AP atar mısın kankam benim? Seni çok seviyorum. Son sen de bunu. Helalsin. AP kim aldı? Fatih 3 2 1.
<laughs> Yok.
Vururum.
Vermem ki.
Vururum. Vururum.
Vermem ki. Yapma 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 oğlum yapma.
Son şansım bak 3.
Dur dur, bir tane adam vurayım vereceğim.
AP varmış lan yerde.
Al al al.
Yok kanka boşuna vurdum zaten seni. Long'u kes buradan. Heh, orayı kes oradan. Orayı kes oradan.
Lan lan geldi ya. Ya Emre.
Fatih a**ına koyayım.
Ne var oğlum?
Şu ana kodum <laughs> senin elini ayağını Şu ana kodumun silahını atsan ölmü bitti.
Tamam.
Lan iki kişi aldım.
Atsam belki hepsini alacağım.
Çok iyisin. Al onun AWP'sini.
AP var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasıl espri? Bravo.
Nasıl oynuyorum? İnşallah.
Fake ananı. Gitmem ki. Vallahi gitmem. Gidelim lan.
Ay benim silahımı almışsın.
Atarım bak.
Dikkat et.
Ya Arda. Zaman var zaten. Hiçbir şey yapamaz adam.
Lan geldi geldi.
Lan sus lan.
Koçum al AWP'yi. Elle.
Ya bu kadar basit oğlum. Ben oynamayı bildiğim için alıyorum.
Bok gibi vurdum kardeşim.
Şimdi at bakayım AWP'yi. Götü boklu enişte.
Senin var lan paran. Git al.
Götüne sokacağım şimdi.
Tamam abi kusura bakma.
Seni sürgün ediyorum. Birini vurayım derken yanlışlıkla arkasındakini vurdum amına.
Ne oluyor lan? <laughs>
Orası çocuğu.
Bomba B'de. Bak B. C E.
Tünel tünel. Helal lan. Ben her yerdeyim desene Fatih.
Dolandım. Doladım.
Fatih birinci.
Ya alışık olduğumuz şeyler bunlar.
<laughs>
Bugün 30 vurunca bir şeyim kalmamış galiba.
Tamam Emre sus.
Ne diyorsun lan göt?
Tam diyecektim Emre bu lafın altında kalır mı diye. Kalmadı reis. Ay.
Oğlum. Oğlum az vurun lan.
3 kişinin arasından gitti beni vurdu amına.
Nerede adam?
Nerede Arda biliyor musun? Burada. Al hadi al. Ah, al al.
Aferin.
Aferin mi?
Şakadan şaka, eyvallah.
Ver lan onu. Biri gitti. Hadi hadi gençler. Hadi gençler birini aldım hadi. 4-4-2 yapıyoruz hadi bakayım hadi. Ne yaptık? 4-4-2 gördük.
Pink giriyor lan.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Ölmedik. Evet Arda Reis çok iyi bir oyunculuk sergiliyor bugün.
Dur.
Bay Eşek Long'da öldü. Orada öldü.
O da öldün lan. Hepiniz ölün.
Oh my god. Nasıl vurdun lan? Bir dakika. Sen bir aim kilitlendi sanki.
Ne oldu koç? <laughs> Ya sallama bırak.
Ben buraya bir klip alırım yalnız.
<laughs> Oğlum ifşa mı edeceksin lan bizi?
Report. Ya sen...
Yemin ediyorum mouse kaydı. <laughs> Ben yemin ediyorum <laughs> mouse kaydı.
98 ne ya?
Bomba nedir, nasıl atılmaz?
Beyler bir tane 98 var shortta.
Short neresi?
Öldüm. Lower git.
<laughs> Ananı sikeyim.
Vay kafa. Çıkın buradan puşmuş. Altıma sıçtım ki. <laughs>
Lan!
Senin ben götünü... Oğlum senin derdin ne lan?
Kusura bakma kanka, bilerek vurdum.
Ya arkadaşlar böyle de olmaz ama hadi ya. Erken bitsin gidelim ya.
İşimiz gücümüz vardı.
Gözünüzü seveyim hadi daha video yetiştireceğim. Ya reis adam T5'te basıyor.
Ne videosu lan?
Enes.
Enes. Emre yukarı silah bir tane fırlat. AUG'u fırlat ya da AWP'yi. AWP fırlat bana. İşte takım ruhu be. Molotov taftikleri. Üf! Ne biçim yaktım şortu be.
Çok iyi. Çok AK'yi al.
<laughs> Çaykur net. Çaykur net. Çaykur net bağlayana bir adet Çaykur bedava.
Ananın ama öyle bir vuruş varsa gelsin beni s**sin.
Varmış demek ki Arda aç.
A'ya girelim ben. A'ya mı? Gir lan B'ye. Oh! Ananı s**eyim, gol yedik. Gol
Nasıl gol
Ne dediniz?
yedik.
dedik?
90'da gol yedik.
Şaka yapıyorsun.
90 artı 11 a**ına koyayım.
Bitir artık hoca.
90 artı 11'de gol yemek nedir ya? 90 artı 11 ananın a**ına girsin ya.
Bizi de. <laughs> Devam. Devam.
Çiğ köftecinin dediği tutamını s**eyim ya. Tamam adam akıllı oynayın diyeceğim şimdi maçı. B'ye amına koyayım.
Tamam kral sakin ol sakin tamam.
Reis bu kadar gerginlik niye ya?
Ettiğim için sus top.
AWP'de B soktu adam beni konuşarak ya.
Tamam çok güzel çok güzel ayol.
Buradan da vermeyiz hadi bakayım.
İki tane tünel bak. Matematiğiniz var. 3 kişi var. İkisi tünelse biri mid gelir demek. Tünel lan tünel. Tamam. Diğeri de mid gelir. Neden? İki tünel geldi çünkü. Orantıya ters. Ama gitti tünel geldi. Şu bu maçı atarsan senin götünü sikerim. Kanala telif atarım bunu. Arda söveyim mi?
<laughs> Söv.
Yok yok dur.
Söveyim mi Arda?
Yok.
Bombasın.
Yaprağı Emre saniye bitiyor mu?
Ananın amı.
Aa vurdum. Vurdum. Aa, elimi ayağımı s**eceğim. Sizi de s**eceğim. Neden öldüm ya?
İkimiz çıkalım alırız.
Buna koyayım.
Gel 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 gel. 3 2 1 çık. Ha, ölmüşler.
Temizledim oğlum ben. Siz neyin aksiyonuna giriyorsunuz?
<laughs>
Buna koyayım ölmeyin. Helal beyler.